Ben sana geçmişte bir şey mi yaptım? Sen mi çektin? Vay maşallah.
Arkadaşlar olmuyor.
Evet, e, normal insan kolu olan iki kişi gelsin.
Bir dakika dur. İlyas, Mehmet. Vurun diyorum ya. Parmağınızla ittiriyorsunuz çocuğu. Sen önce oradan müdahale ediyorsun. Yapmayın çocuklar, etmeyin çocuklar falan. Merve sen vur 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 diyorsun. Önce Merve'yi şey yapıyorsun. Sonra araya giriyorsun. üç, iki, bir buyurun.
Hepsini toplayacağım soğandan.
Sıra benim bak. Bir dakika. Sıra benim.
Çocuklar uzaklaşın. Bu devirde hiç kavgaya falan bulaşmayacağım.
Ayırmıyor ya.
<laughs> Arkadaşım ne yapıyorsun?
Kardeşim çünkü kim nedir belli değil bu devirde.
Ya saçmalama hadi. Yap şunu. Ki, şey, arkadaki ekip komple siz vur vur diye bağırın. üç, iki, bir buyurun.
Yavrum. Hıyarlık yapmayın. Oğlum bu çocukta problem... Sen... Sen vakumla mı doğdun lan? Sarhoş gel diyorsun böyle geliyor. Dalaş diyorsun böyle yapıyor.
Şey, e, kumanda edemiyor olabilir. Kendini.
Neden?
He?
Neden?
Kırmızıdan dolayı.
Sezeryan'da sinire mi geldi? Ne oldu?
Arkadaşım ne güzel dövülüyordun ya.
Ya böyle güzel oyun mu? Ne güzel dövülüyordun. İyi ki geberdin.
Saçmalama hadi lütfen. Çocuklar yapmayın gözünü seveyim ben size bir sucuk vereyim falan. Evet kandırmaya çalış evet.
Oğlum
Benim sıram.
Dikkati kendine çek.
bir şey söyleyeceğim. Dur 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 yormayın. Gerçekten filmlerde böyle olsaydı her oyuncunun bir filmi olurdu. Ölürdü sonra yani.
Başrol sensin.
Arkadaşım sen önce uzaktan şey yap. Çocuklar da hareket yap bir dikkatlerini kendine çek tamam mı? Kavgayı durdur önce sonra araya gir. Ne oldu?
Yok boyanmış onu sildim.
<laughs> Evet. Sakın o hareketi yapma.
Sildim ya.
Ha tamam.
Ne biçim kafa?
üç, iki, bir. Evet mideye vur mideye.
Bakıyorum nereye varacak çok merak ediyorum. Çünkü hiç kavga...
İlyas sen mideye vuruyorsun. Sen aparkat tamam mı? üç, iki, bir buyurun. Arka taraf bağırın.
Mik, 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 mik. Arka taraf bağırıyor.
Arka taraf sen değilsin. Arka taraf bu taraf.
Hop.
Evet üç, iki, bir buyurun. Arkadaşım dikkati kendine çek. Kestik.
Dikkatlice kendine doğru çek demedin mi hocam?
Dikkati kendine çek.
Tüh işte nasıl?
Lütfen bak bunu durdurma. Bu çok güzel bir sahne. Solda kavga var, sağda mal var. O kadar güzel ki.
Biraz birbirlerini dövsünler yorulunca geliyor.
Hayır arkadaşım. Lütfen dikkati kendine çekiyorsun. Soldaki çocuklar. İyi misiniz? Siz vur vur diye bağırıyorsunuz. Yallah.
Bana bak. Ne yapıyorsunuz orada?
Lan ağzın niye düzeldi senin?
Ağzını yırtarım lan senin.
Hayır. Senin ağzın niye düzeldi?
Öyle sinirlenince düzeliyor. Böyle bir hastalığım var.
Evet, üç, iki, bir, başla.
Düzelmesin.
Bana bak çocuklar ne yapıyorsunuz? Ne yap?
Beni böyle konuşuyor, ciddiye almıyorlar ki.
Arkadaşım bir hareket yap.
Ağzını burnunu kıracağım şimdi.
Hiçbir ehemmiyeti yok benim sinirimin şu an.
Vallahi parçalarım sizi ha.
Suratınla verirsen olur.
Öldürüyorum lan sizi.
Ben bile inanmadım.
Bak şimdi. Çocuklar biraz öne gelin. Bak şimdi taktik şu. Önce aralarına gireceksin. Öyle bir yüksek sesle bağıracaksın ki dikkati kendine çekeceksin. İkisi de durup sana baktıklarında bir hareket yapacaksın.
Ve aralarına girdiğim an zaten dikkat bana çekiliyor hemen.
Hayır çocuklar, bağırdığı anda durun. Biraz bakın, konuşmasını bitirsin, sonra dövün.
Aralarına mı giriyorum?
Evet.
Aralar.
üç, iki, bir, evet.
Çocuklar bir dakika ne yapıyorsunuz? Yerleştiriyor bir de ya.
Ya Mehmet hemen alma. Ben al al diyeceğim, o zaman alacaksın, tamam.
Tamam. Tamam.
Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür. Bir sorun olacak yalnız.